Merhabalar, merhabalar. Güzel bir günden selamlar olsun. Aşkla Işıkla Tüm Dünya Sizin Sesinizi Duysun programına hoş geldiniz. Ve yanımda kraliçemiz var. Kim var?
Anfisa Zinettin ben. Hoş geldiniz, hoş geldik.
Nasılsınız Anfisa Hanım?
Ben iyiyim. Siz nasılsınız bu arada?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Bence çok farklı bir mekandasan.
<laughs> Vallahi bugün çok güzel bir gün. Neredeyiz?
Değerli izleyicilerimiz, çok farklı bir mekandayız. Biz bugün Urla'dayız. Ne, kimlerle? Siz bunu siz bunu şimdi göreceksiniz.
Sürpriz, sürpriz. Açıklayacağız mı? Açıklayalım mı?
Sürprizdir de. Biraz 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 böyle.
Ay, açıklayalım mı? Biraz, biraz bekletelim mi? Merak etsinler değil mi?
Evet, yok ya, merak ne edecek bizim değerli izleyicilerimiz her zaman bizimle de biliyorlar ki, merakla bekliyorlar ki biz burada ne yapacağız, neyin farklı bakışını edeceğiz.
Evet. Sürprizleri seviyoruz değil mi?
Şimdi bakalım burada kimler var, kimler yok.
Ya evet. Hemen şöyle bir gidelim bakalım.
Gidiyoruz buraya. Çok farklı insanlar görüyoruz burada.
Bakalım.
O kadar farklı ki.
Evet.
Farklı bakışları var.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. İzmir'imize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sizi tanımak istiyoruz. Buyurun, söz sizde.
Ne, siz sorun ben söyleyeyim. Neyi tanıtayım?
Amacınız nedir gelmeye İzmir'e? Ne için geldiniz?
Siz, sizin gibi güzel bayanların olduğu yere gelmeyeceğiz de nereye geleceğiz?
Ya bu o konu değil ama.
Vay, bir alkış alalım o zaman. Bir motivasyon alkışı alalım.
<laughs>
Evet, sayın yönetmenim, şöyle ben yanınıza oturayım.
Tabii ki.
Anfize Hanım, buyurun siz de gelin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle buyurun.
Geliyorum. Ha, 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 yok yok siz oturun, ben buradayım.
Gel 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 gel.
Yok yok buradayım ben.
Ha, tamam, orada durabilirsin.
Tamam. Evet.
Evet sayın yönetmenim, Biricik isimli bir sinema film çalışmasındasınız.
Evet.
Anfize Hanım Azerbaycan'ın kraliçesi.
Teşekkür ederim.
Ben de İzmir'in kraliçesi değilim tabii ki. Olabilirim ama belki bir gün.
Ya İzmir'in kraliçesi de yalan konuşuyor.
Belki bir gün olabilirim. Şimdi biz doğaçlama bir video çekelim dedik. Sizi de yanımızda görmek bizi çok mutlu etti.
Çok güzel. Emin.
Sayın yönetmenim, sizi tüm dünya tabii ki de tanıyor ama nacizane bizim seyircilerimiz var, bizim dostlarımız, sevenlerimiz var.
Çok güzel.
Buradan herkese mesajlarımızı yollayalım. Sizi şöyle bir nacizane tanımak istiyoruz. Buyurun.
Serkant Yaşar Kutlubay. otuz iki tane sinema filmi çektim. Bir televizyon dizisi, beş televizyon programı, doksan yedi klip.
Rol, rolüm var, tamam mı?
Ee, nacizane iki tane de ödülümüz var.
Hadi hoşça kal. Bye bye.
İşte Biricik diye bir komedi filmi çekmişim, buraya geldik.
Evet.
Oyuncu arkadaşlarımızla beraber. Daha önce Urla'da hiç film çekmedim. Ee, Türkiye'nin hemen hemen her yerinde film çektim. Urla'da hiç çekmedim.
Ama neden Urla'nı seçtiniz? İzmir'in bu kadar güzel yerleri, ilçeleri olduğu bir halde.
Şimdi daha önce Çeşme'de çektim.
He, tamam.
Evet.
Ee, Çeşme'de çektim. Ee, Sığacık'ta çektim. Ko- Kordon'da oturuyorduk. Dedim ben bu filmi nerede çekeyim? Sonra bir başka yönetmen arkadaşım dedi ki, e, telefonda konuştuk. Neden Urla'ya gitmiyorsun dedi. O, ben Urla'ya hayatımda hiç gelmemiştim.
Evet.
İyi dedim, kalktık geldik. Baktık güzel bir yer. Senaryo da uygun.
Çekelim dedik. Start verdik.
İnşallah, inşallah.
Ama oyuncuları nereden buluyorsunuz? Mesela ki ekiple mi geldiniz buraya?
Ekip ya, İstanbul ekibiniz burada mı hocam?
Eki, ekibin ya, ya, burada, İstanbul ekibi burada şu anda.
Evet.
İşte Esil Elvan başrolümüz.
Esin Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Biz de tüm dünya sizi tabii ki de tanıyor. Biz de nacizane böyle bir video klibi çekip sizleri ekrandaki dostlarımızla e, iletişim kurmak adına tanıtmak istedik. Her şey güzel olacak inşallah.
Güzel.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Şimdi Ben Nil Döner.
Evet Nil Hanım.
Projede ben de Esil Elvan gibi.
Hangi karakterdesiniz orada?
Kızılcık.
Kızılcık. Siz?
Biricik'in arkadaşı Kızılcık. Biricik.
Birlikte sizi çok göreceğiz o zaman.
Evet.
Değil mi yönetmenim? Biricik Hanım?
Evet, e, Esil, Esil e, Birikçi, Birikçi, Biricik karakterinde zaten aslında kendisi korku filmlerin var benim.
Biricik karakteriyle.
Evet.
Yıl sonuna kadar e, çekeceğimiz üç tane korku film var. Onların da başrolü kendisi. E, Biricik filmi üç ülkede birden vizyona geliyor Türkiye'nin dışında. E, Azerbaycan, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'de vizyona giriyor.
Evet.
Eylül ayına yetiştireceğiz. Eylül ayında tüm Türkiye'de vizyona sokacağız filmi. Kadromuz çok iyi. E işte Zafer Işık var. Demin buradaydı, kaçtı kameraları görünce.
<laughs>
Genelde benim her filmimde demirbaş oyuncudur.
Sağ kolunuz.
Evet, nerede bir sapık karakter varsa e, Zafer Işık akla gelen ilk isimdir.
Eyvah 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 eyvah.
<laughs> Hatta hatta
Zafer Hocam bekleniyorsunuz. Bir alkış alalım o zaman. Bir alkışla Zafer Hocam buraya. Zafer Hocam. Evet, Zafer Hocam'ı bekliyoruz ama.
Meşhur.
Zafer Hocam.
Meşhur.
Zafer Işık!
Aa, hocam buyurun buyurun, sizi bekliyoruz valla.
Hatta Coşku,
Alkışsız çıkmıyor değil mi? Alkışsız. E o zaman bir daha alkış
evet.
Alkışsız olmaz da.
yapalım. Evet arkadaşlar, bir daha alkış yapalım. Burada oyuncu arkadaşlarımız da burada. O zaman Zafer Hocam üzerini değiştiriyormuş. O gelene kadar biraz daha sohbet edebiliriz.
Bu e, Zafer bu filmde üçkağıtçı, sahtekar, e, yavşak bir karakter geldi kendisi.
Eyvah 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 eyvah. <laughs> Zafer Hocam neredesiniz?
Çekmeyin.
Bir el sallayın o zaman.
Peki.
Bir el sallayın. Tüm dünya sizi görsün şöyle.
Merhabalar. Estağfurullah.
Dubai, Avustralya, Meksika, Kuzey Kıbrıs, Azerbaycan.
Çok güzel. Memnun oldum. Herkese selamlar.
Karakterinden bir şey canlandır istiyorsan, bir replik.
Canlandıracağım be. Hiçbir şey canlandırmayacağım. O yarım gözlerinizi. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Bu kadar yeter mi?
Bir alkış alalım. Çok teşekkür ederiz.
Harikasın ya.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet yönetmenim. Şimdi Urla'dasınız. Çekimlerimiz startı verdi cumartesi günü itibariyle.
Evet.
Peki kaç ay sürecek bu projemiz?
yirmi, yirmi günlük bir işimiz var.
yirmi günlük. Peki yirmi gün sonrasında neler neler olacak?
yirmi günlük.
Kısa şöyle bir bilgi istiyoruz.
Şimdi e, filmi bitirdikten sonra stüdyo işlemleri başlıyor. Post prodüksiyon dediğimiz. İşte montajıydı, kurgusuydu, color correction'ıydı, dublajıydı. Hepsini yapacağız. E, folileriydi, afiş baskılarıydı, müzikleriydi.
Evet.
Hepsi yapılacak.
Ondan sonra da vizyon için bekleyecek. Biz tabii bunlar olurken biz e, diğer bir filme başlayacağız. Benim daha e, Kituba diye bir e, filmim var. Nisan ayında vizyona girecekti. Pandemi dolayısıyla salonlar kapatıldığı için giremedi.
Evet.
E, cehennem görüntülerinin olduğu ve e, efektlerin yurt dışında yapıldığı çok yüksek bütçeli bir film.
Yurt dışında eğitim de aldınız.
Evet, Roma, Roma, Roma.
Evet, korku filmleri üzerine. <laughs> Ben yönetmenimi araştırdığım için biliyorum. Dersimi iyi çalışmış mıyım? <laughs>
Çok iyi. Yani sizin gibi bayandan da bu beklenirdi.
Ya İzmir'in kraliçesi olmak öyle kolay değil.
Şimdi onun ikinci bölümünü çekeceğiz, Şeytanın Kızı diye.
<laughs> Evet.
Gene Esil var o filmde de. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Ay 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 teşekkür ediyorum.
Çünkü e, siz olursanız ben şöyle bir kara geçerim.
Şeytan.
Sette gece sahnelerinde arka gerek yok. Güneş gibi aydınlatırsınız.
Ay bir alkış alalım o zaman kendimize.
Vay, çok sağ ol.
Hocam mükemmelsiniz vallahi hocam vallahi.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz valla.
Şimdi bir soru soracağım. Sizin bu e, film çekiminde e, yardımcı oyunculara ihtiyacınız var mı yani?
Tabii ki. Şu anda kadromuz tamamlandı.
Hepsi hazır mı artık yoksa?
Ali Bey'imiz eksikti. E, müthiş bir Ali Bey bulduk.
Evet, Ali Bey bir el sallasın. Evet, Leyla Hanım'ın sevgilisi rolünde, iş adamı rolünde.
Evet. İş adamı rolünde oynayacağım inşallah. Yönetmenimizin dediğine göre.
Heyecan var mı Ali Bey?
Yok, heyecan yok. Çok güzel bir atmosfer var. Geldiğime çok memnun oldum, evet.
Mutluluk var değil mi?
Ekip güzeldir de ondan.
Yönetmenimiz de çok güzel, işini çok iyi biliyor. İnşallah hayırlısı olur.
Teşekkür ediyoruz. Evet efendim, sizi tanıyalım.
Ben Onur Sak, e, filmimizde Keko e, rolünde yer alacağım. Çok eğlenceli, güzel bir karakter, çok güzel bir film. E, insanların keyifle izleyip hani uzun yıllar akılda kalabilecek bir proje olduğuna inanıyorum. Ortam güzel.
Başarılar diliyoruz. Evet efendim, sizi tanıyalım.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Anıl Sak, Onur Sak'ın kardeşiyim. Ee, Ben de sempatik ve e, saf olan bir e, genci oynayacağım, Haydar'ı. Gerçekten buradaki arkadaşlar, bütün oyuncular, yönetmenimiz dahil e, güzel insanlar, sempatik insanlar ve filmin mükemmel olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet
Bak bir şey
Şimdi, şimdi
efendim. <laughs> Ya bu kadar güzel insanların yanında
insanlara ben bir soru soracağım da
tabii ki.
olmak beni çok heyecanlandırdı.
soru soracağım da insanlara bu filmde neyi anlatmaya çalışıyorsunuz yönetmenim?
Tabii ki. Şimdi bu filmin özelliği şu. Bu filmdeki her karakter sokaktaki insanın kendini bulacağı karakter. Yani fantastik bir, yer, bir yerden uydurulmuş karakterler değil. Her karakter, eskiden Kemal Sunal filmleri niye tuttu? Sokaktaki insanı, halkın içinden insanlardı.
Doğru.
Recep İvedik'in bu kadar tutmasının nedeni sokakta her an karşınıza bir Recep İvedik çıkabilir.
Bir gülüşle gerçeklerini anlatacaksınız.
Evet.
Ya.
Yani biz de e, tamamen her karakter, şimdi biricik, bu ülkede binlerce biricik var.
Doğru.
Bu ülkede e, binlerce kızılcık var. Yani e, bu ülkenin içindeki bir sürü binlerce servet var. Yani bunlar, bu insanlar hepsi halkın içinden karakterler.
Evet.
Halkın içinde görünen karakterler. Orada izleyen insanlar kendinden bir şeyler bulacak bu filmde.
Ne güzel.
Ee, bir şöhret olmak, şöhret peşinde koşan saf bir kızın e, hikayesi.
E, şöhret olmak için her yolu deneyen bir kızın hikayesi bu. E, şöhret hayalleriyle yatıp kalkan, şöhret olmak isteyen ve en e, on binlerce insanın önünde konser vermek isteyen, filmlerde oynamak isteyen, dünyaca ünlü bir star olmak isteyen bir kızın komik hikayesi. E, bu ülkede o, oluyor.
Hayali gerçek oluyor mu peki sayın yönetmenim?
Bu, bu ülkede, bu ülkede şimdi bir bakarsanız çevrenizde bile vardır.
Oluyor mu? Ay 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 ne güzel. <laughs>
Şöhret hayaliyle tutuşan binlerce insan var.
Evet.
İşte o şöhret hayaliyle tutuşan binlerce insanlardan biri Biricik.
Evet.
İşte rolünü kendisi anlatsın.
İnşallah hayırlı olsun diyelim.
Finalde göreceğiz diyorum.
İnşallah. Her şey güzel olacak diyor Biricik Hanım.
Her şey güzel olacak ve güzel de gidiyor ve çok güzel, başarılı.
E daha ne olsun? Vallahi Anfize Hanım daha ne olsun yani, bu kadar güzel ekibin içerisinde hayırlı olsun demek
Daha ne olsun? Biz de hayırlı olsun diyelim.
Bu film Azerbaycan, Azerbaycan'da da vizyona gireceği için
yakışır tabii ki.
İnşallah beraber geliriz.
artık orada da bir gala yaparız orada da.
Gala yaparız tabii ki.
Mutlaka yapmamız gerekiyor.
Yani uçak biletlerimiz Mart'ta iptal oldu geçen yıl biliyorsun.
Evet.
Buradan bir uçak kaldıracaktık. Dünya Kadınlar Günü için orada güzel bir projemiz vardı. Başbakanımızla beraber değil mi Anfize Hanım?
Evet, evet. Ama olmadı.
Ama iptal oldu.
Yasaklar geldi. O yüzden e,
Yasaklar geldi. Olsun, iki ayımız var. İki ay sonra yasaklarımız kalkacak.
inşallah yapacağız. Buradan da buradan da kardeş Azerbaycan'ımıza, canım Azerbaycan'ıma selamlar söylüyorum.
Çok selamlar, evet.
Evet.
Biz sizinleyiz, siz de bizimlesiniz.
Kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz.
Alkış alalım, alkış alalım. Alkış motivasyonumuz yükselsin.
Can Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler.
Evet, buradan
Can Azerbaycan.
Sizi çok seviyoruz.
görüyorsunuz. Ne kadar güzel.
Sağ olun.
Yönetmenim, böyle cıvıl cıvıl bir ekibiniz var. Siz de öylesiniz. Yüreği güzel bir yönetmenimiz. Yani e, bu dünyada o kadar güzel işler başarmak her yiğidin harcı değil.
Nasıl her şey yolunda gidiyor mu? Biraz sandım.
Ha, şimdi şöyle söyleyeyim.
Bravo. Tebrik ediyorum sizi.
Son söz olarak.
Son söz olarak şunu söyleyeyim.
Kınada ben de var diye burada öyle.
Burada e, insanları güldürmek. Ben normalde komedi filmi çekmiyorum. Bu, e, ben korku filmleri yapıyorum.
Evet.
Komediye döndüm çünkü insanların gerçekten gülmeye ihtiyacı var. E, pandemi, insanı, insanların ekonomik krizler, pandemi, insanların zaten moralini bozdu.
Evet, doğrudur.
Evet hocam.
İnsanlara biraz güldürelim, biraz neşe katalım. E, bir de şey yok yani artı on üç olacağına adım gibi eminim.
<laughs> Artı on üç mü? Artı on sekiz mi artık bilmiyorum.
Çünkü artı on sekiz olmaz da e, artı on üç olacak.
<laughs>
Çünkü sokaktaki insanın diliyle çekeceğimiz için bu ülkede Türkiye insanın bir özelliği vardır.
Evet. Evet.
Çocuğunu bile küfrederek sever.
Evet. Doğru.
Çocuğunu bile küfrederek seven, ağzı bu kadar küfüre alışmış bir millete İngiliz Kraliyet Sarayı'ndaki insanların konuşma şekliymiş gibi yansıtamayız. Saçma olur, gerçek dışı olur.
Tabii.
Çünkü zaten burada roman karakterler var. Romanlar nasıl konuşur herkes bilir.
Hı hı.
Sokaktaki insan nasıl konuşur herkes bilir. Yani sokaktaki insanın diliyle çekiyoruz bu filmi.
Evet.
O yüzden küfür bol bir film. Ama öyle küfür olsun diye yazılmış küfürler değil. Yerinde olan küfürler, yerinde olan küfürler.
Espritüel.
Öyle bir film yani.
Bakacağız.
Önemlisi işten konuşmaktır, değil mi yönetmenim?
Yani aynen öyle.
Tabii, tabii, tabii.
Aynen öyle.
O zaman biz de ne diyoruz? Anfize Hanım, başarılarınız devamını diliyoruz.
Aşkla, ışıkla hayat bizimledir, dünya bizimledir. Size de başarılar diliyoruz.
Hep beraber. Çok, çok
Başarılar diliyoruz.
İnşallah ki beraber
teşekkürler. Sağ olun.
Alkışlarımızla yönetmenimi.
hep beraber güzel bir film olacaktır. Beraber izleyeceğiz. Sağ olun. Sonra var olun.
Var olun. Var olun.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.